İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe hakka tukâtihi ve lâ temûtunne illâ ve entum muslimûn. Ya eyyühen nâsu ittakû rabbekumüllezî halakakum min nefsin vâhideh ve halaka minhâ zevceha ve bethe minhumâ ricâlen kesîran ve nisâ'a vettakullâhellezî tesâelûne bihi vel arhâm innallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'du fe inne asdakal hadîsi kitâbullâh ve hayral hedyi hedyu Muhammedin ve şerrel umûri muhdesâtuhâ ve kulle muhdesetin bid'ah ve kulle bid'atin dalâleh ve kulle dalâletin finnâr. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Değerli kardeşlerim, Allah subhanehu ve teala kimleri sevmez silsilesine Allah'ın izniyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Allah Azze ve Celle'nin kafirleri sevmediğine dair bir şeyler söyleyeceğiz. Fakat bu konu çok geniş, kapsamlı bir konu olduğu için kardeşlerim, daha çok Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ittiba etmek, ona itaat etmekle alakalı bu konu üzerinde duracağız. Şimdi kardeşlerim, bugün bizler de dahil olmak üzere insanlara sorduğumuz zaman sizler gerçekten Allah'ı seviyor musunuz dediğimizde herkes muhakkak ben Allah'ı seviyorum diyecektir. Yani istisnalar hariç herkes ben Allah'ı seviyorum der. Fakat Rabbimiz Subhanahu Teala insanların söyledikleri bu şeyde sadık olmalarını göstermesi için, onların ne kadar doğru söylediklerini ortaya koymak için bir ölçü ortaya koymuştur. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme diyor ki söyle onlara, Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah ve yaghfir lekum zunubakum vallahu gafurur rahim. De ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana itaat edin ki Allah da sizi sevsin, Allah günahlarınızı bağışlasın. Şüphesiz ki Allah gafur ve rahimdir.
Allah subhanahu teala kardeşlerim, biliyorsunuz imanın gereklerinden birisi de, imanın rükünlerinden birisi Allah Azze ve Celle'ye karşı olan sevgidir. Allah'ı sevmektir. Fakat Rabbimiz subhanahu teala bunu böyle ucu açık bir şey olarak bırakmadı. Bunun için bir ölçü belirledi ve bunun Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme itaatten, ona ittiba etmekten, onun ortaya koyduğu dini yaşamaktan olarak bize bu şartı ortaya koydu. Yani bir insan Allah Azze ve Celle'ye iman ettiğini söylüyorsa, onu sevdiğini dile getiriyorsa ve bunu kalbinden kalbinden söylediğini iddia ediyorsa ortaya koyması gereken bir şey vardır. O da Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ittiba etmektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmak, ona itaat etmektir. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi birbirinden ayıran, yani Allah'a itaati ile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi itaati birbirinden ayıran insanlar bir sapıklık yoluna girmişlerdir. Bakın özellikle Şuara suresinde olması lazım Allahu alem. Peygamberlerin Allah Azze ve Celle orada onların davetlerini anlatıyor. Her bir peygamberin davetini orada anlatıyor. Hepsinin söyledikleri aynı şey. Fettakullaha ve ati'un. Fettakullaha ve ati'un. Allah'tan korkun, bana itaat edin. Allah'tan korkun, bana itaat edin. Bütün peygamberlerin getirdiği davet bu şekildedir. Yani sadece Allah'ın kitabı bizim aramızdadır. Ben Allah'ın ayetlerini biliyorum. Allah Azze ve Celle'yi seviyorum, ona iman ediyorum. Ben Allah Azze ve Celle dinini kendi kafama göre yaşarım. Veya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun nasıl bir din koyduğu beni ilgilendirmez. Haşa ve kella. Böyle söyleyen insanlar kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin tıpkı bu ayette bildirdiği bu şartı dışına çıkmış olan insanlardırlar. Nasıl ki Allah Azze ve Celle kendisine itaati farz kılmışsa, aynı şekilde Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme de itaati farz kılmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah Azze ve Celle'nin indirdiği dini, kitabında bizlere bildirdiği dini en güzel yaşamak için, en güzel biçimde bunu Allah Azze ve Celle'ye kulluk biçiminde sunmak için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en güzel örnektir kardeşlerim. Onun için Rabbimiz Subhanahu Teala buyuruyor ki: "Laqad kana lekum fi Rasulillahi usvetun hasene." Andolsun ki peygamberde sizin için, Allah'ın Resulü'nde sizin için güzel bir örneklik vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a itaat konusunda, Allah'a sevgi konusunda, Allah'a saygı konusunda aklınıza ne gelirse gelsin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayatın her alanda bizim için en güzel örnektir. Bu sadece bazı sapkınların iddia ettikleri gibi sadece namazda, oruçta veya işte güzel ahlakta, zekatta değil. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İslam devletinin başındaki başkandı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o gün İslam devletinde onun sözü geçerliydi. Aynı şekilde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlarla kardeşlik yapıyordu. Müslümanların kardeşiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aynı zamanda bir komutandı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir eşti, ailenin reisiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir babaydı. Bu konularda aklınıza ne geliyorsa gelsin. Din insanın bütün hayatını kapsar. Asla herhangi bir parçayı dışarıda bırakmaz. Din bir bütündür ve bütün bir şekilde yaşanmalıdır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayatın her alanda bizim için en güzel örnektir. Bizim bu konuya kardeşlerim dikkat etmemiz gerekiyor. Varsa bu konuda sıkıntılarımız, bunu bir daha gözden geçirmemiz gerekiyor. Ve bir sonraki ayette Allah Azze ve Celle Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme tabi olunması konusuna değindikten sonra buyuruyor ki: "Kul ati'ullaha ve rasul fe in tevellev fe innallaha la yuhibbul kafirin." De ki Allah'a itaat edin, Resul'e itaat edin. Eğer bundan yüz çevirirlerse şüphesiz ki Allah kafirleri sevmez. Allah kafirleri sevmez. Allah Azze ve Celle kendisine itaatiyle Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme itaati aynı ayette yan yana zikretti kardeşlerim. Niye? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devre dışı bırakıldığı zaman kardeşlerim bütün insanlar kendi kafalarına göre bir din ortaya koyarlar. Herkes Allah'ın ayetlerinden böyle cımbızla çekercesine bir anlam kendisine çıkarır. Hevasına nasıl bir şey uygunsa, kendi arzularına nasıl uyuyorsa o şekilde bir din ortaya koyar. Bu şekilde insanlar yaşamaya başlarlar. Bakın günümüze insanların tam da geldiği nokta burasıdır. İnsanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin o şeriatından, onun sünnetinden yüz çevirdikleri için bugün birçok din söz konusudur. Dini parça parça etmişlerdir. Bugün insanların kendi hevalarına, heveslerine uymasının Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden yüz çevirmesinden dolayı ne yapıyorlar? Allah azze ve celle'nin şirk olarak söylediği şeyleri hayatlarına geçirmiş durumdadırlar. Bugün mesela bu insanlar, Allah'ı sevdiğini iddia eden insanlar, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi sevdiğini iddia eden insanlar ne yapıyorlar? Allah'ın kanunlarını, Allah'ın yasalarını bir kenara bırakmışlar. Kendi arzularına, kendi hevalarına, kendi heveslerine uyan kanunlara tabi olmuşlar. Bu şekilde insanları yönetiyorlar. Oysa sorduğunuz zaman elbette ki biz Allah'ı seviyoruz. Elbette ki biz Allah'a iman ediyoruz. Bizler de peygamberin ümmetiyiz dedikleri zaman tabiri yerindeyse mangalda kül bırakmıyorlar. Fakat Allah Azze ve Celle bir ölçü ortaya koydu. Yine bugün baktığınız zaman kardeşlerim, Birçok hurafe, birçok bid'at, birçok Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin din olarak ortaya koymadığı şeyler gün yüzüne çıkmış durumdadır. Bugün özellikle tasavvuf camiasında insanların din olarak ortaya koyduğu şeye bakın. Bu insanlar kendilerince salih olan insanları Allah Azze ve Celle aracı kılıyorlar. Onlardan şefaat istiyorlar. Türbelerden yardım istiyorlar. Allah Subhanahu Teala yapmaları gereken duayı, ibadetleri Allah'ın dışındaki başka varlıklara yapıyorlar. Veya Allah'la birlikte başka varlıklara yapıyorlar. Sorduğunuz zaman bunlar elbette ki biz Allah'ı seviyoruz diyorlar. Elbette ki biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i seviyoruz diyorlar. Ama Allah Azze ve Celle ne yapıyor? Burada onların yalancı insanlar olduklarını ortaya koyuyor. Çünkü siz Allah'ı seviyorsanız Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ittiba etmek, ona itaat etmek zorundasınız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl Allah'ı sevdiyse, Allah Azze ve Celle'ye nasıl itaat ettiyse, Allah Azze ve Celle'ye nasıl ibadet ettiyse, ailesiyle nasıl ilişkiler kurduysa, müşriklerle nasıl ilişkiler kurduysa, Müslüman kardeşleriyle nasıl ilişkiler kurduysa, her noktada Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme itaat etmek zorundasınız. Yoksa sizin Allah'a olan sevginiz sadece bir laftan ibaret olur. Sadece bir sözden ibaret olur. Ve bunun bir karşılığı, bir anlamı yoktur Allah Azze ve Celle'nin katında. Onun için kardeşlerim, bizler de bu noktada her zaman, yani sadece biz Allah'a itaat ettik, işte biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini uyguluyoruz diyerekten kendimizi bu konuda frenlememiz lazım. Her zaman üzerine bir şeyler koyarak, elbette ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını öğrenerek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini, siretini iyi bir şekilde öğrenerek bunu hayatımıza geçirmemiz gerekiyor. Çünkü Allah Azze ve Celle bizden bunu istiyor. Eğer beni seviyorsanız Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme tabi olacaksınız diyor. Eğer Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yolunun dışında bir yol tutarsanız beni sevmeniz sadece bir laftan ibaret olur ve bu benim katımda bir geçerliği, bir kıymeti yoktur diyor Allah Azze ve Celle. Rabbim Subhanahu Teala bizleri kendisine karşı sadık olan kullardan ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yolundan giden kullarından eylesin. Değerli kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde buyuruyor ki, kim bizim bu emrimize olan bir işi yaparsa, bir ameli yaparsa, olmayan bir işi yaparsa, bir ameli yaparsa bu ondan reddolunur. Bu reddolunur, yani kabul edilmez. Bakın, bugün insanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine tabi olmakla alakalı bir gaflet içerisinde oldukları için, bunu önemsemedikleri için bu ümmetin durumuna bakın, bizler perişan bir durumdayız. Ve bu insanların böyle gevşek durdukları, iddia ettikleri gibi basit bir mesele değil. Yani bizim elimizde bir kitap var. Biz bu kitaba uyarız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizim için bir örnek olmasa da olur haşa. Bu sapkın bir yoldur. Bu kıyamet günü insanı hüsrana uğratacak, Allah'ın azabına maruz bırakacak bir yoldur kardeşlerim. Bakın Allah Azze ve Celle Bir ayetinde buyuruyor ki وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُمُ الْهُدَى وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى. Kendisine hak, gerçekler apaçık belli olduktan sonra kim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yoluna aykırı davranırsa, ona muhalefet ederse ve ettebi gayra sebilel mu'minin ve müminlerin de yolundan ayrı bir yol tutarsa, müminlerin kendileri için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin gösterdiği o yoldan ayrılırsa, buna muhalefet ederse nuvellihi ma tevelle, onu o sapkın yolda bırakırız ve nuslihi cehennem. Onu cehenneme sokarız. Onu cehennem ateşine sokarız ve sâet masira, orası ne kadar da kötü bir yerdir diyor Allah Azze ve Celle. Kardeşlerim, bu dikkat edilmesi gereken, üzerinde önemli durulması gereken bir meseledir. Bakın, bizler dünyadayken yaptıklarımızdan dolayı, yapmadıklarımızdan dolayı Allah Azze ve Celle o kıyamet gününde, mahşer gününde bizi toplayıp mutlaka bizi bir hesaba tabi tutacaktır, bizi hesaba çekecektir. Ve Allah Subhanahu Teala kardeşlerim o günden söz ederken, o günün dehşetinden söz ederken فَذَٰلِكَ يَوْمَئِذٍ يَوْمٌ عَسِيرٌ عَلَى الْكَافِرِينَ غَيْرُ يَسِيرٌ diyor. O gün bütün insanlar için çok zor bir gündür. O gün Müslümanlar için de, müminler için de, hatta peygamberler için bile çok zor bir gündür. O gün peygamberler bile, Allah'ın seçkin kulları bile Allah'a saygı duyduklarından dolayı, Allah'tan korktuklarından dolayı o gün bir korku içerisindedirler. Allah Azze ve Celle diyor ki o gün çok zor bir gündür. Alel kafirine gayru yesir. Ama kafirler için hiç de kolay bir gün değildir. Kafirler için hiç kolay bir gün değildir. Onlar bugün dünyadayken Allah'ın ayetlerini görmezden geliyorlar. Allah Azze ve Celle'nin ayetlerine muhalefet ediyorlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu sırat-ı müstakim dediği yoldan yüz çevirmişler. Kendi hevalarına uygun bir yol çizmişler. Ne kadar da Allah'ı sevdiklerini iddia etseler bile. O gün kıyamet gününde bu zorluklarla karşı karşıya geldikleri zaman her şeyin gerçeğini anlayacaklar. Bakın, kıyamet gününde Allah Azze ve Celle kıyamet gününü anlatırken insanların o büyük pişmanlığından sürekli olarak ayetlerinden söz ettiğini görürsünüz. Keşke peygambere tabi olsaydım, keşke peygambere muhalefet etmeseydim. Allah'ım beni dünyaya gönder de o salih amelleri işleyeyim.
Ya Rabbi, Allah'ın o azabından korunmak için sahip oldukları her şeyi feda etmek isteyecekler mesela. Ailelerini, çocuklarını, eşlerini, her şeyi feda etmek isteyecekler. Dünyayı ve bir o kadarını fidye olarak vermek isteyecekler fakat bundan kaçamayacaklar. Allah'ın azabından kurtulamayacaklar. Küfür meselesi, kafir olma meselesi kardeşlerim öyle insanların basite aldıkları gibi bir mesele değildir. Bakın bugün insanları yoldan çevirdiğiniz zaman kardeşim bak senin yaptığın bu amel şirktir. Bu küfür dediğiniz zaman adam önemsemiyor. Adam hiç tepki bile vermiyor ya. Kardeşim sen nasıl bana kafir dersin? Bunu bile artık söylemeye yeltenmiyorlar. Hatta bunu da geçin artık insanlar çok rahat bir şekilde göğüslerini gere gere biz Müslümanız diye değil, Müslüman değiliz diye biliyorlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin zamanındaki müşrikler bile siz kafirsiniz dendiğinde bu adamı yani onlar bir tepki ortaya koyuyorlardı ya. Zorlarına gidiyordu. Onların atalarına, onların dedelerine kafir dediğiniz zaman onlar bir tepki ortaya koyuyorlardı. Bugünkü insanlar böyle değiller maalesef. Ama Allah Azze ve Celle o günün çok çetin bir gün olduğunu söylüyor. O gün insan kendi yaptığı ameline bakacak. O kötü amelleriyle çok uzak mesafeler olmasını dileyecektir. O gün insan defterler onun önüne konulduğu zaman diyecek ki ne oluyor bu kitaba? Küçük büyük hiçbir şey bırakmamış, her şeyi yazmış diyecek. Onun için kardeşlerim bakın bu duruma gelmemek için bizler de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yolunu, sünnetini iyi bir şekilde öğrenip hayatımıza geçirmemiz lazım. Yani bunu önemsemeden, gevşeklik göstererek bu yolda ilerlemek insanı Allah muhafaza ayağını kaydırmaya kadar götürecek bir yoldur. Allah Azze ve Celle o gün kafirler için diyor ki يَوْمَ يَنْظُرُ الْمَرْءُ مَا قَدَّمَتْ يَدَاهُ. O gün kişi yaptığı, önceden gönderdiği şeylere bakacak. وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا. O gün kafir toprak olmayı isteyecektir. O cehennemi gördüğü zaman, o azabı gördüğü zaman, Allah Azze ve Celle'nin kendisine muamelesi gördüğü zaman o gün toprak olmayı dileyecektir. O yüzden kardeşlerim her zaman biraz daha üstüne koyarak durumumuzu gözden geçirmemiz lazım. Allah'ın kitabına ne kadar uyuyoruz? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın bu ayetlerini hayatından nasıl geçirdi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere bıraktığı bu dini, bu pak şeriatı bizler ne kadar hayatımızda yaşıyoruz? Yoksa Allah muhafaza, Allah Azze ve Celle'nin Yahudileri eleştirdiği gibi yoksa bizler de sadece hayatımızın bir bölümünde mi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bıraktığı bu dini yaşıyoruz? اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْدِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْدِ. Yoksa sizler kitabın bir kısmına iman ediyor, bir kısmını inkar mı ediyorsunuz Allah Azze ve Celle? Hayatımızın her alanda kardeşlerim, ahlakımızda, itikadımızda, amellerimizde, toplumla ilişkilerimizde, kardeşlerimizle olan ilişkilerimizde her alanda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti bizim için bir çıkış yoludur, bir kurtuluş yoludur. Bunu bilmemiz lazım. Allah Azze ve Celle bizleri Kendisine ve Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gerektiği gibi itaat eden kullarından eylesin. Rabbim Azze ve Celle bizi küfrün her türlüsünden muhafaza etsin. Allahümme amin ve ahiru da'ana elhamdülillahi rabbil alemin ve akimus salah.